Gıda enflasyonunu konuştuk. Gıda enflasyonu için kışın zor geçeceğini az önce bir Milliyet Gazetesi'nin manşetinden bahsettik. Dolayısıyla bu konuyla ilgili en önemli konu tabii ki bu iklim değişikliği gibi hadiseler de ortaya çıkınca e, tabii ki tarımın önemi. Yerel üreticileri desteklemek son derece önemli. Çiftçinin bu dönem özellikle bu yıl yaşadığı sıkıntıları da e, aylardır ekrana getiriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Atatürk'ün talimatıyla kurulan Büyükdere Fidanlığı'nı tekrar faaliyete geçirdi bu kapsamda. İstanbul'a özgü ata tohumları bu merkezde üretilecek.
Atatürk'ün isteğiyle bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kuruldu. bin dokuz yüz otuz altıda Bahçıvanlık Okulu oldu. bin dokuz yüz doksan yediden iki bin yirmi üçe kadar kapalı kaldı. İstanbul Sarıyer'de yer alan Büyükdere Fidanlığı'nda şimdi Yerel Tohum Üretim ve Muhafaza Merkezi de hizmete girdi. Fidanlığı gezen Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, merkezde İstanbul'a özgü atalık tohumların üretileceğini söyledi.
Tabii burada muhafaza edilen türlerin özellikle İstanbul'a ait türler olması ve yakın bölgeye ait türler olması konusunda da hassasiyet gösteriliyor.
yüz seksen bin metrekarelik alana kurulan fidanlık bünyesinde Bahçıvanlık Okulu, Doğa Bilimleri Kütüphanesi, Yuvam İstanbul Eğitim Kampüsü gibi birimler de yer alıyor. Üretilen ata tohumları isteyen çiftçilere ve hobi amaçlı üretim yapanlara ücretsiz verilecek.